Merhaba arkadaşlar. Bugün Rayfoss R F beş yüz otuz iki F L X iki yüz miliwattlık lazeri tanıtacağım. beş yüz otuz iki nanometre dalga boyuna sahip. Yani bu da demek oluyor ki yeşil laser. Zaten kutusunun üzerinde yazdığı gibi. Gördüğünüz gibi kutusu gayet şık, beyaz. Üzerinde bir marka model adı yok. Direkt yeşil Green Laser Pointer yazıyor. Kutuyu açıyoruz. Laserin kendisi, laserin arka kapağı ki burada anahtar girişi var güvenlik için. Bunun için anahtarı ve yanında pili geliyor. Hemen lazeri kaldırıyorum. Şimdi buradaki en öndeki laserin koruma kapağı. Bunu çevirerek aktif durumuna getiriyoruz. Öbür tarafa çevirerek de kapatıyoruz. Mesela küçük çocukların eline geçtiği zaman bunu akıl edemezler bunu çevirmeyi. Laser çalışmıyor diye kandırabilirsiniz. Öndeki kapak şu. Şu arkasındaki hemen bu ring de, daha doğrusu bu halka da beam'in kalınlaştırıp inceltmemizi yarıyor. Havadaki ışığını yani beam'i kalınlaştırıp inceltebiliyoruz. Örneğin bir şey yakmak istediğinizde bunu en ince durumuna yani en sağ alıp o şekilde yakabilirsiniz. Daha iyi yakıyor böylece. Veya tam tersi yapıp kalınlaştırabilirsiniz. Gördüğünüz gibi burada çalışma tuşu var. Altında etiketi. Burada da henüz kapağa oturmamış kapak yeri, pil yeri var. Pilimiz bin sekiz yüz on sekiz bin altı yüz elli tipi sanayi pili. Şu an elimdeki pil Sanyo pil. Pilin markası Sanyo. Bu on sekiz bin altı yüz elli tipli pilleri en iyi yapan şirketlerden biri Sanyo. Her ne kadar ilk akla gelen piller bize göre Duracell gibi firmalarda olsa da bu tip pili en iyi Sanyo yapıyor. Ben de bunu Türkiye'nin Türkiye'deki distribütöründen özel olarak istedim. E, pili sanıldığının aksine ön tarafı artı kutbu bu tarafa bakacak şekilde değil de arkaya bakacak şekilde takıyoruz. Arka kapağını kutudan alıp şu şekilde onu da takıyoruz. Anahtar eğer kapalı durumdaysa, ki şu an açık ama size göstermek için açıp kapayacağım. Bunu çevirdiğimizde kapalı, yeşil tarafa çevirdiğimizde ise açık duruma geliyor. Evet, şu an açıkta. Az önce dediğim gibi laserin önünde, öndeki kapağını çevirip laserin lensini açıyoruz ve çalışmaya hazır hale geliyor.
Evet. Şimdi ilk önce kibrit yakmayla başlayalım. Kav marka kibritimizi alıyoruz. Şimdi bir şey yakacağımız için şuradaki focus ringini en sağ değil de biraz çok az sola çevirerek, çünkü aradaki mesafeye göre de onu ayarlamamız lazım. Ayarımızı yapıyoruz. Evet. Yaklaşık şu mesafeden tutar tutmaz yanıyor. Bir kez daha deneyelim. Evet. Değdir değdirmez yanıyor. Şimdi eğer bunu sağ tarafa, bu focus ringini sağ tarafa almamış olsaydık yakmayacaktı. Mesela bunu sol tarafa alalım. Şimdi beam'i kalınlaşıyor bunun. Şu an zaten gördüğünüz gibi havadaki beam'i çok az görünmekte. Evet, şu an mesela yakmıyor. Çünkü en kalınını aldım. Ama bunu incelt, inceltirsem tutar tutmaz yanar. Mesela şimdi de siyah bir kurşun kalem yakalım. Gördüğünüz gibi bayağı bir tutuyor. Burası duman oldu neredeyse. Şimdi ışığı kapatacağım ve karanlıktaki durumuna bakacağız. Bir saniye. Evet, karanlıkta gördüğünüz gibi gayet belirgin bir beam'i var. Biraz da karanlıkta kibrit yakmayı deneyelim.